B B B B.
Ay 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 ay. Vina. Onu mu okuyalım? Onu mu okuyalım kuzum? Gel. Gel bakalım. Tamam. Aç bakalım kuzum. Evet güzelim. Çevir bakalım sayfayı. Çevir. Ah. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Açılış konuşması yapacağız. Minoşko. <laughs> Hadi gel güzelim. Ay. Evet, bugün yine bir sürpriz videosuyla yine karşınızdayım. Kanalı ele geçirdim. Evet. Bugün Vina ile güne başladık yine. Yine şu anda gördüğünüz gibi oradan oraya klasik. Minoşko, orası biraz yüksek değil mi kuzum? Yüksek değil mi güzelim? Ha? Yüksek güzelim, düşeceksin, dur. <laughs> Alayım mı seni? Gel buraya. Gel. Evet, en son sürpriz videomuzda hatırlarsınız Vina çok küçüktü. Müge'nin anneler günü hediyesiydi. O da zaten şurada hemen. Onu da bence hatırlayalım.
Tatlısınız. Minoşko, senin bu güzel ayakların mı ya bunlar?
Ya küçük sanatçı. İlk sanat eserini sana yaptı bebeğim.
Bebeğim. Vina, ne güzel bir şey yapmışsın.
Bugün de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. O yüzden Müge'ye çok güzel bir sürpriz hazırlayacağım. Sen de göreceksin o sürprizi. Açame, açame. Açame. Bu ara buna taktık. Açame. Açame ne demek? Açame ne demek bilen varsa lütfen yazsın yorumlara. Açame güzelim, evet. Açame. Ay. Sağlıklı yaşa. Mutlu yaşa. Vina. Gel anneyi uyandıralım. Aç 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 aç.
Ya.
<laughs> Nerede anne ya? Yine yorgana gömülmüş. Ha Vina, uyandır anneyi. Uyandır anneyi. Anne nerede? Kalk artık. Kalk annesi, kalk.
Hayırdır sabah sabah? Neyin vlogu bu?
Hayırlı bir vlog. Çabuk annenin üstüne atla. 1, 1, 2, 3.
Öpücük bombardımanı.
Nerede ayaklar? Bum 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 bum.
Bum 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 bum. Nereye? <laughs> Kaldır kollarını. Kaldır. Evet, yavaş yavaş. Yavaş yavaş, aferin sana. Bravo sana, bravo. Yürü bakalım. Hop, kombin değişikliği yaptık. Bugüne hazırız. Bugün sürprizler var Vinoş. Terliklerini de giyelim mi kuzum? Ha? Otur oraya. Otur, terliklerini giyelim. Sok ayağını, evet. Terlik. Terlik. Gel kuzum. Tamam. Yine bak, inanmazsın kim geliyor.
Alkışlarla.
Gördün mü kim geldi?
Neyse o gerçekten yüzünde yastık izi var.
Koş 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 sarıl.
Yani.
Tıkı tıkı tıkı.
Annesi gece kaç kere kalktı? Kaç kere kalktı minişim?
Kaç kere kalktın?
2 kere.
Oo.
Üstündeki olmamış.
Oldu ya, yeşilimsi işte.
Hayır olmadı. Çok bol.
Yiyecek misin ha? Sevdin mi? Ay çıkartma. Ay çıkartma. <laughs> Neyi sevdin? Maydanozu mu içinden sevmedin? O, güzel bayağı. Zeytin mi istiyorsun? Bekle, çekirdeğini çıkartayım. En sevdiğimiz şey zeytin. Alkış Vina'ya. Bravo Vina. Bebeğim çok gelmesin bu yumurta.
Yumurtanın beyazını yemiyorum. Albümin mi ne bir şey varmış yumurtanın beyazında ve alerjik reaksiyon yapabileceği için şu anda alerjik reaksiyon yapan dünyadaki her şeyi kesmiş durumdayım. No allergic free life. <laughs>
Bu vlogta da yine kahveden sonra neyi bıraktığını açıkladım.
Açıkladım. Antihistaminik şeylerle besleniyorum. Kahvenin içindeki kafeinin bana iyi gelmediği ortaya çıktı. Aynı zamanda da çikolata. Ve 3 hafta boyunca kahve ve çikolata yemeyeceğim. Histaminik olan
Antihistaminik mi? Antihisterik.
antihistaminik. Histaminik şeyler insanlarda alerjiye sebep olan, yani vücutta yangıya sebep olan yiyecekler. Antihistaminikler de bunun tersini yapanlar. Mesela aslında avokado da histaminik ama onu yiyorum.
Neden?
<laughs> Çünkü histaminik grubundan yediğim tek şey avokado.
Onu da artık ondan da taviz veremem diyorsun değil mi?
Ondan da artık taviz veremem yani. Çünkü ben bir vlogger'ım. Vlogger. <laughs> Avokado yer.
<laughs> Ne diyor bu annen ya?
Yemediğim şeylerin bütün listesini saydığım bir video çekeyim istersen.
Çek lütfen bebeğim. Müge Boz sadece bunu yiyor. Vina! Nereye gidiyorsunuz?
Müzik sınıfına.
Yine müzik sınıfına gidiyor minişim.
Sen nereye gidiyorsun esas? Sabahtan beri bir şeyler planlıyor ama. <laughs> Böyle uyanır uyanmaz vlog çekmeler falan gözümden kaçmaz bebeğim.
Anladın yine, anladın.
İnişim gel buradan, buradan. Buradan iniyoruz. Meleğim buradan.
Nereye gidiyorsun? Tut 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 annenin elini.
Gel. Gel tut elimi. Asla.
Asla tutmadı.
1, 2. Güneşe bakamıyorum. <laughs> Neredesin? Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Birkaç saat sonra görüşürüz. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım tabii ki.
Merak ediyor musun?
Sürprizlere bayılırım dostum.
<laughs>
Şunu çöpe atar mısın?
Lades diyeceksin sandım.
Ya sette lades o kadar çok oynuyoruz ki, daha doğrusu ben oynamıyorum ama
Ne zamandır Lades oynamıyoruz ya. Hadi ya. Benle oynamıyorsun. Ne zamandır oynamadık.
evet bence de, çünkü hiç öyle bütün tavuk yemedim.
Evet doğru. Lades oynayalım.
Bizim setteki Reyhan'la işte Nilay lades yaptılar.
Lades challenge'ını vlog çekelim mi? Çok iyi olur.
Nilay dedi ki ben bu işte dedi çok iyiyimdir falan dedi. İşte sweatshirt'üne girdiler iddiaya. Sonra ladesi tutuştular. Bak aynen böyle oldu. Ladesi tutuştular. Reyhan böyle döndü. Sonra böyle döndü. Nilay dedi ya Nilay tuzu verir misin dedi. Nilay tuzu verdi ve lades dedi. Bak bir dakika bile sürmedi. O derece. Hiç zevkli olmadı ama bizimki bence büyük bir kapışma olur.
Hadi bakalım. Ben de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü sürprizim için arabaya doğru gidiyorum. Çok heyecanlı ya. Ben sürpriz yapmayı bayılıyorum Müge. Gidiyoruz. Ya şimdi balon alacağım 5 tane renkli. Şunlar güzel gibi sanki. Şu parlaklar. Değil mi?
Böyle bakırı gibi. Can
Pastel renkleri, canlı renkler olsa iyi olur ya.
şöyle yapabiliriz.
Mavi. Ben seçelim mi öyle?
Pembe.
Pembe, mavi, yeşil.
Yeşil olur.
Evet yeşil güzel.
Güzel. Hani gold da güzel duruyor.
Gold olsun. Kaç oldu?
Gold 5.
5 mi oldu? 5 renk süper.
Gayet de güzel.
Aynen harika. Ben böyle bir balon hediyesi düşündüm. Çünkü ne bileyim herkes çiçek alıyor. O yüzden balon bence daha sempatik. Çiçek de güzel tabii ki de. Bence balon daha orijinal. Siz ne diyorsunuz?
Peki bir kadın olarak size çiçek yerine balon alınsaydı sevinir miydiniz?
Sevinirdim.
<laughs>
Ben çok çiçekçi değilim.
Süper. İyi o zaman doğru yoldayım değil mi?
Kesinlikle.
<laughs> Süpersiniz. <laughs> Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay. Gördüğünüz gibi doğru yoldaymışım. Bir kadını çiçek yerine balonla da mutlu edebilirsiniz. Bakalım Vina ile Müge beğenecek mi? Vina kesin bayılacak da. Bence balon çok eğlenceli bir şey. Siz ne diyorsunuz? Araba balonla doldu. <laughs> Bence balon çok eğlenceli bir şey ya. Ben zaten hatırlıyorum eskiden çocukken sokakta gezen baloncular vardı. Annemlere tuttururdum. Anne balon alalım, balon alalım. Sanırım bütün bizim yaş grubu çocuklar bunu hatırlar. Uçan balon vardı. Bileğimize bağlardık. Şimdi Müge çok uzun zamandan beri dışarıda yemek yemiyordu. Ama bu Kadınlar Günü vesilesiyle çok yakın arkadaşlarıyla buluşup yemek planı yaptılar. Bir yerde yemek yiyecekler. Şimdi sürprizimi ben de orada yapacağım. Bu vesileyle diğer arkadaşlarının da Kadınlar Günü'nü kutlamış olacağım. Bakalım sürprizimi beğenecekler mi? Bu arada ilk flört ediyorken Müge ile yine Kadınlar Günü'ne denk gelmişti. Müge'ye yine böyle bir sürpriz hazırlamıştım. Yine aynı arkadaşlarıyla Beril, Burcu ve Merve ile bir plan yapmıştı. Yine böyle bir restorana gidip yemek yemişlerdi. Ben de baya böyle gece 10-12'ye kadar falan evde balonlarımla birlikte <laughs> yalnız başıma beklemiştim. <laughs> Sürpriz yapacağım diye. Ve evet, Coldplay etkisi için hazırız. Coldplay Effect. Bence uçan balon çok eğlenceli. Bu da böyle bir anekdot. Bakalım Müge hatırlayacak mı bunu? Aslında davetli değilim. Ağlarmışım. <laughs> Neyse ben işimi şansa bırakmayıp balonlarla birlikte yemek yedikleri yere gidiyorum şu an.
Neyin peşindeyiz?
Ama bu sefer bütün kadınlara ithafen aldım. Babacığım. Bağırman lazım, çok ses var.
Bebeğim çok tatlısın.
Sevdin mi bebeğim?
Canım sevgilim, çok güzel bir sürprizdi.
Doğru söyle.
Ya evet, sadece böyle restoranda tam Vina'nın sandalyesi geldi falan filan derken böyle çok büyük bir tepki veremedim.
Abonda ne oldu?
Evet.
Bir de uzun <laughs> zamandır yemeğe çıkmıyordum falan.
Evet, uzun zamandır yemeğe çıkmadığımız için böyle herkes şaşkındı zaten. Masada bir süre hiçbir şey konuşamadık yani, herkes böyle yemek yiyor falan.
Doğru.
Öyle bir ana denk geldi ama çok sevindim.
Ne güzel bebeğim.
Restoranı şenlendirdik <laughs> resmen balonlarımızla.
Aynen, balonlarla. Kadınlar Günü kutlu olsun bebeğim.
Teşekkür ederim bir tane.
İlk Kadınlar Günü'nde de balon almıştım, hatırlıyor musun?
Balon almıştın bana ilk Kadınlar Günü'nde.
Yine sen arkadaşlarınla restorandan gelmiştin. 12'ye kadar seni beklemiştim, hatırlıyor musun onu?
Hayır. <laughs> Ben restoranda beklediğimi hatırlamadım.
Restoranda beklemedim. Evde seni bekledim.
Tamam işte.
Hatırladın mı?
Ben restorandan geldiğimi hatırlamadım yani. Balon aldığını hatırlıyorum ilk Kadınlar Günü'nde. Ha, kızlarla Kadınlar Günü yemeğine gitmiştik.
Yeme. Evet, kızlarla.
Karşıya gitmiştik bu sefer, doğru.
Evet, onu diyorum ya.
Sen dua et, bugün yine acaba yine oraya gitsek mi diye konuştuk.
İsteyince almıştım.
Sonra oranın yemeklerini falan çok beğenmediğimizi ve gereksiz pahalı olduğunu düşündüğümüz için gitmedik. Ama o zamanlar restoranlar daha geç kapanıyordu tabii ki, öyle de bir durum vardı. Güzel sevgilim benim.
Güzelim benim.
Çok yaptın.
Sadece bugün değil, her gün sana tabii ki de kadınlığını <laughs> hayır ya, <laughs> kadınlığını hissettirecek nezakette, naziklikte, ilgi ve alakamla bir eş, bir koca olmaya çalışıyorum.
Ezberlemiştim. Neydi laf, neydi? <laughs> Ay canım benim. Böylesin zaten bir tane.
Ay canım benim. Yani sadece bugün değil.
Aç olmadığın zaman. Aç olmadığın <laughs> zaman.
Ya bugün bir fotoğraf çektim ya, bir duvar yazısı. Açken söylediklerimden <laughs> sorumlu değil. Sana yollayamadım onu, yollayacağım. Gerçekten öyle. Açken söylediklerimden sorumlu değilim bebeğim.
Ay canımın içi ya.
Güzelim benim.
Gerçekten sen bana her zaman kendimi çok değerli hissettiriyorsun bir tane.
Kadınlar Günü kutlu olsun. Canım benim. Ve kanalı ele geçirmiştim. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Başka vloglarda görüşmek üzere.
Ben zaten sabahtan beri senin bir şeyler planladığının farkındayım. Ama başka bir şey planlayacaksın zannetmiştim.
Evet ya, sen hediyeyi tahmin ediyorum demiştim. Ben kesin tahmin ettin zannettim. Allah'tan tahmin edememişsin.
Ay minnoşum nasıl oynuyor balonlarla bir tanem.
Çok seviyoruz seni de güzelim. Bay bay yap.
Kızlarımıza inanmak ve onları desteklemek çok önemli. Kamu spotuyla da bunu bitiriyorum.
Güzel. Çok güzel bir noktaya değindin.
Kız çocuklarımıza inanmak, onları desteklemek gerçekten çok önemli.
Evet.
Çünkü onlar da ileride kadın olacaklar. Ve o zamanların tohumu şimdilerden atılıyor.
Her şeyi başarabileceklerine inansınlar.
O yüzden onlara inanalım ve her zaman destekleyelim.
Kesinlikle.
Ya Vinoş çok şanslı. Böyle güzel bir babası var.
Ha, ne güzel.
Bir tane.
Duygulandırıyorsun beni böyle konuşarak.
Evet bebeğim, çok güzel bir babası var.
O zaman görüşmek üzere.
Evet, bölümümüzün sonuna geldik.
Balonla Bu yıldızlı balonla size veda ediyoruz.
Sizi seviyoruz. Her zaman kendinize değer verin. Size değer veren insanlarla beraber olun. Arkadaşlarınız, aileniz. Bu çok önemli.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.